Değerli dostlarım, değerli takipçilerim merhabalar. Yine bir hafta sonu ve yine sizlerle birlikteyiz. Daha önce bu videoyu aslında çekmiştim. E, canlı ve alkali suyla ilgili bir elektrik testi yapmıştım arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmıştım ama maalesef bazı e, e, olumsuz yorumlar da aldık. E, Priz gözükmüyormuş o videomda. Priz ekran dışında kalmış arkadaşlar. Ekran dışında kalınca İnsanların aklında farklı düşünceler gelmiş. Bizim hiç aklımıza gelmemişti, kusura bakmayın. E, priz niye dışarıda kaldı? Farklı bir prize mi sokuyorsunuz? E, suyun bu şekilde ampul yapması mümkün değil gibi. Arkadaşlar şeyler aldık. cevaplar verdik. E, bu ürün üreticisinin yaptığı testler vardı, onları falan e, link olarak attık ama yine de ben yorumlar almaya devam ettik. Bir e, takipçim şey demiş. E, eğer Murat Bey yeniden çekerseniz priz de gözükürse daha iyi olur diye. Ben de bu hafta, bu videoyu tekrarlamak istedim arkadaşlar. O videomda da bahsetmiştik. Canlandırılmış bir su, pH değeri yükseltilmiş, içindeki mineral sayısı arttırılmış bir suyun arkadaşlar iletkenliği artar ve bunu da şeyle ispatlayabiliriz demiştik yani elektrik testiyle. Bakın burada prizimiz burada arkadaşlar. İnşallah görünüyordur. Hep ekranda kalmasını istiyorum. Bir düzenek var bakın. Burada bir fiş var. Burada da bir fiş var arkadaşlar. Yani aslında bu fişin bir tarafı işte ampule bağlı arkadaşlar. Bir tarafı bu prize bağlı. Bu fişe bağlı. Bu fişle suyu iletken bir şeyi tamamladığımızda arkadaşlar aslında devre tamamlanacak ve ampulü yakması gerekiyor. Şimdi bu suları arkadaşlar evdeki arıtma cihazından aldım. Arıtma cihazları evet güzel. Ağır metalleri filtreliyor. Ama sıkıntısı şu. E i̇çinde doğrusu mineral bırakmıyor maalesef. Bakın arkadaşlar fişi suyun içerisine sokuyorum. Ampulüm yanmıyor. İki bardak getirdim birazdan niye getirdim anlayacaksınız. Bakın gene yanmıyor. İkisine de soktum yanmıyor. Bu arada karıştırınca mı acaba bir şeyler ortaya çıkıyor dediler. Karıştırıp bir daha yapacağım. Aklınıza hiçbir soru kalmasını istemiyorum arkadaşlar. Bakın gene bandırdım. Fişi gene soktum. Ampul gene yanmadı arkadaşlar. Şimdi bakın damlayı aldım. Alkamine damla arkadaşlar patentli bir ürün. 100 ülkeye de gönderiliyor. Himalaya tuzu ana kaynaklı. Pot potasyum sodyum dengesinde üretilmiş bir ürün. Bu çok önemli bir nokta. Şimdi bu üründen 3 tane damla damlatacağım. Bir tane bardağın bir tanesine. Bakın şuradakine. ne? 1, 2, 3 damla damlattım arkadaşlar. Her bardağa 3 damla öneriliyor. Bunu da anlattığım andan itibaren daha önceki videolarımda görebilirsiniz. pH değerini 10.5'un üzerine çıkarttım. İçindeki mineral sayısını da arkadaşlar 450'nin üstüne çıkarttım bu suda. Şimdi bu suyu da karıştırıyorum bir şöyle. Bakın arkadaşlar. Yine aldım. Priz gözüküyor. Suya batırdım. Görüyor musunuz ampulü? Ampul patlayacak gibi yanıyor. Yandakine damlatmadım biliyorsunuz. Bakın. Soktum. Şöyle göstereyim. Suya girdiğini görüyorsunuz herhalde. Yanmıyor. Buraya sokuyorum. Yanıyor arkadaşlar. Bakın burada. Hayır. Herhangi bir yanma yok. Neden? Çünkü bunun içerisinde doğru dürüst mineral yok. iletkenlik yok arkadaşlar. Bu suyun, şu suyun sadece serinlik gidermeden başka bir faydası yok vücudumuza. %95'i arkadaşlar idrarla dışarı atlıyor. %5 civarı emilirse emiliyor vücudumuz tarafından. Neden? Bekleye bekleye arıtmanın deposunda arkadaşlar ya da bir da ya da bir süraide vesaire 10 saatten fazla bekleyen her su ölüyor. Molekülleri büyüyor. Hücrelerimizden geçemiyor. İçindeki mineral sayısını ölçmüştük arkadaşlar 25'lerde 30'larda geziyor. Bu da içinde mineral yok denecek kadar az. Neden? İletken olabilmesi için en az 200 mineral olması lazım. Kaliteli suda da 400'ün üstünde olması lazım. İşte bu alkamine damla da bu işe sağlıyor. Tablayla arkadaşlar üstüne sürahi koyduk, bardağımızı koyduk ya da pet şişemizi koyduk vesaire 5 dakika içerisinde moleküller küçülür. Vücut tüm hücreleri tarafından bu suyu emebilir. O hale getiririz. İçine damla damla da pH değerini 10-10.5'un üstüne taşırız. İçindeki mineral sayısını 400-450'nin üstüne taşırız. İşte böyle bir su iletken hale gelir. Ve testimizde de gördüğümüz gibi arkadaşlar ampulü yakar. Ama boş su işte böyledir. Herhangi bir iletkenlik sağlamaz. İletkenlik sağlamayan suyun da vücudumuza bir faydası yoktur. Beni dinlediğiniz için, beni takip ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.